Maksat bunlardan abone kazanmak için mecbur bir video atmam. Burada 10 abone demek.
Şimdi hocam salonda şu anda 5 tane hastaneye gelen öğrenci var.
Evet.
Geldiğinde dedim arkadaşlar ben sen 5 kişi yapmam dedim. Sırf dedim siz sınava gireceksiniz diye hayrımı yapıyorum dedim.
Evet.
Sırf vaktimi sizin için öldürüyorum dedim. Yanlış anlamayın dedim, yoksa yapmam dedim. 5 kişi için dedim, kazandığım para 10 bin lira hocam.
Evet.
Bir ay boyunca 16 antrenmana 10 bin lira para alacağım.
Evet.
Çocuk parayı hocam hesaba atar mısınız? Parayı gönderin. Baktım 1000 lira göndermiş. Ne diyeceğim bu adama sen hocam? Bu nasıl bir düşüncesizlik, nasıl bir şeylik? Ya, laf da vuruyorum hocam ha. Lafı da vurmam şu şekilde. Benim diyorum Mersin'de arkadaşım var diyorum. Sohbet esnasında beşerli gruplar açmış diyorum. Grup seans başı diyorum. 6.000 lira alıyor diyorum kişiden, her kişiden diyorum. 5 kişi grup açmış diyorum. Ben 5 kişi çalıştırıyorum diyorum. Değerimi bilin diyorum. Kişi başı 2.000 alıyorum ben sizden diyorum. Ona rağmen 1000 lira gönderiyor. 1000 liraya.
Evet.
16 antrenmana 1000 lira, 70 lira. Ben 70 liraya bununla emek veriyorum bu adama.
Ki sen daha iyi biliyorsun bu işi gerçekten. Sizin tecrübeniz çok iyi.
İşte
Ben bu arada hep sana şey yapıyorum ha. Geçen gene birileri şey yaptı. Senin numaranı veriyorum. Her bir şey oldu mu?
Ver hocam bana versin.
İbrahim Hoca'yı vermiyorum. Seni veriyorum. Sen biraz daha o şeyin.
İbrahim Hoca telefon trafiği çok yoğun olduğu için o arada kaynıyor.
Evet.
Ben yine şu Mustafa Hoca okuldan çıkmadan şey isteyeyim. Körmük setini isteyeyim.
He.
Ne diyeyim oğlum ben ondan?
Kimlerle oynayacağım?
Hı?
Bugün bayrağımızı istedi. Bayrağımızı bile verdi. Yakında donumuzu
Ya o şey gizli şunu alayım alayım diye unutturayım diye gülüyor ediyor tamam da hiç belli olmaz.
Doğru söylüyor.
Onun için şey alın ben onu.
Valla.
Bilmiyorum geçen Körmük setini istiyorum diyorum.
Seneye hazırlık de.
Bizim gençler de çok gençlerin maçı mı var ki diyorlar. Sana ne?
Şey de bir başka okul gelecekmiş de onlara gösterecek şeyi göstereceğiz de kurallar.
Ben burada diyeceğim bizim öğrencilerle ondan sonra da diyeceğim Mustafa Hoca'nın arkadaşları falan gelecekmiş derim.
Hı hı.
İdris Hoca'nın arkadaşım ne çalıştıracakmış diye.
Hı hı. Şey de işte yani onlar bilmiyormuş, kuralı öğrenmeye geleceklerdi.
Evet, onları anlatacağım biraz. Haberiniz olsun o zaman.
Öyle de ben ağız birliği yapar öyle diyelim.
Kendi malımızı isteyelim hocam.
Kalsın.
Kendi malımızı isteyelim.
Ya hiç sorma ya, şu şeyin camı açık olan yerin anahtarı sende yok mu ya? Filiz Hoca'nın bitişiğindeki oda.
Hangi camı hocam? Yok, ne oldu ki?
Kantin gibi. Ya orada sarı toplarım var. Voley, basketbol. Basketbol eksik oluyor bazen. Rezil oluyorum. Şu an Ramazan girdi de gelen yok.
Sizin toplar orada mı?
2-3 tane var ya sarı.
Tamam, Filiz Hoca'nın çarşamba günleri antrenman yapıyor ama cuma günleri Filiz Hoca antrenman yapıyor burada.
Sarıların hepsi benim.
Filiz Hoca antrenman yaparken gelin alın topunuzu.
Orası açık oluyor. Hangi günler?
Kendisini. Cuma günleri antrenman oluyor. Hatta sizden sonra şeyin antrenman oluyor. Tahir'in antrenmanı oluyor. Tahir'e söyleyin, oradan alın topunuzu.
Tahir orayı açmıyor ki. Filiz Hoca'nınkini açıyor. Orayı açmıyor.
Oran da vardır büyük ihtimalle ama.
Vardır doğru söyleyeyim de o şimdi der, ben ondan izinsiz açamam der, veremem der.
Ya Filiz Hoca söyler hocam.
Mustafa Hoca'ya söyledim. Mustafa Hoca'nın odasını kullanayım ya bir tane küçük odayı ben şimdi.
Evet.
Mustafa Hoca şey yaptı yani ben dedim az o odaya koy 2-3 tane topum eksik, tamam hocam dedi. Koymamış. O gün gittim baktım koymamış.
Tamam. Yok bana bıraksalar burada kurs çalıştırmam. Yok bana bıraksalar burada böyle yapmam. Ben ne yapacağım? Diyeceğim beni sona. Neyi yani neyi?
6. Maalesef. Bence ya bilişim ya resim, müzik. Ya bilişim ya müzik.
Ya ben gidiyorum hocam.
5 dakika olsun ya.
Yok tamam, sıkıntı yok. 5 dakika mı atıyorsunuz değil mi?
8.
8 çekin.
Bir şey olmaz. Birazdan çekerim.